Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size bir video yapalım dedik. Güzel bir anlamlı bir video olsun. Şimdi biz zaten birkaç tane hayvan tutmuştuk. Safkanlarımız da var. Safkana yakın hayvanlarımız da var. Ve onları biraz anlatalım. <clears throat> Biraz da milletin bazıları işte kıl keçisini falan Halep diye sattığı bu coğrafyada bir nebze daha olsun hani sizin kafanıza yer edecek yeni başlayanlar için, hayvandan anlamayanlar ya hayvana merak saranlar için böyle bir video olsun diye düşünüyorum. İnşallah faydalı olur. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz videoya. Şimdi şöyle, <clears throat> şimdi biz burada kaç tane hayvan tuttuk? Tekesi için bu horoz iyidir. Şimdi arkadaşlar şu alaca hayvanı tuttuk. Şu kırmızı. Bir de şunu. Şöyle dışarıda diye bir inceleyelim. Şimdi bu hayvanın tüy yapısı Halep'e yakın. Halep tüy yapısı var. Burun kavisli. Kulakları iyi, fena değil. Küpesi yok arkadaşlar. Boynuzları var. <clears throat> Boynuz dediğimiz gibi kaliteye artı eksi sağlamaz ama boynuzsuz olursa daha iyi olur diye söyledik. Bazıları da ısrar ediyor işte boynuzlu hayvandan ben çok verim alıyorum. Alıyorlar mı almıyorlar mı ben denemedim. Bana göre ikisi de aynı hayvan. Boynuzsuza göre daha şey nedir o? Daha saldırgan olabiliyor. Saldırısında da sonuç alabiliyor. Onun dışında bir artı ben görmedim. Olursa da bir şey diyemem. Ha şöyle yeme dökersiniz, az yem dökersiniz mesela. Hayvanların doymayacağı kadar bir yem dökersiniz. Bu tutar, diğerlerini kovalar ve yemin fazlasını yer. Ona bir şey demem. Onun dışında bir artı sağlamaz. Eğer dengeli hayvanları besliyorsak, hayvanlar herkes doyuyorsa, eşit şekilde yiyip içiyorsa bir sıkıntı yok, yemek çalışıyor. <clears throat> Ondan sonra işte hayvanımıza devam edelim. Tekemiz çok iyiydi zaten. Gözleri de güzel. Gözleri rengi de sıkıntı yok hayvanın. Ağız yapısı da güzel. Yani baktığımızda genelde kuyruk yapısı da güzel. Genelde hayvanda bir Halep'e çok çok yakın. Onun için tekeyi bozmayacağına kanaat getirdik ve bunu tekeyi de gelince biz bunu tuttuk zaten. Biz onu diğer videolarımızda hatırlayacaksınız. Ondan sonra ikinciye girelim. Şu zaten bunda sıkıntı yok. Bu safkan diyebileceğimiz bir hayvan. Çok yakın. Her tarafıya çok yakın. Şuna bir daha bakalım. Bunda burun kavisi biraz az. Bunda da küpe olayı yok. Ama genel olarak durum olarak hayvan çok iyi. Bunda zaten hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Tamamen iyi. Bunun küpesine kadar her şey tam. Bir de bunun kulak yapısı da çok iyi diğerlerine göre. Yani bu hayvanımız da gönül rahatlığıyla Beslenip sürüde kalabilir. Bu zaten yani ekstra bunun bunları hammal diye kullanma şansımız var. <clears throat> Ama bunu kendisini kullanmamız gerekiyor. Bu güzel bir hayvan yani, kastım o. Şöyle bakalım arkadaşlar, yürüyüşüne falan her şey güzel hayvanın. Bu da aynı şekilde dediğim gibi ufak tefek eksikleri var. Hani bunun aman aman olması gereken, yani Halepçiler için söylüyorum, aman aman olması gereken bir hayvan değil. Ha, olursa da bir zararı yok. Olabilir. Sürüde olsa da bir zararı yok. <clears throat> Baktığınız şekilde pek hayvanlar kötü bir hayvan değil. Onun için taşıdığı tekenin soyunu da düşündüğümüz zaman şayet tutmuşsalar, bir ay oldu zaten, bir ay geçiyor hatta. Teke şu ana kadar tekeye gelmediklerine göre tutmuş gibi düşünüyorum. Arkalarda temizlemeye başladılar. Büyük ihtimal tutmuşlar diye düşünüyorum. İnşallah kısmet olursa bunlara bakacağız. Dediğim gibi şu ikisi, bir de şuydu zaten. Şu boynuzu kesik olan. Şunlar boynuzları pek sıkıntı değil arkadaşlar. Yani boynuz dediğim gibi ben sıkıntı etmiyorum. Hatta bunların da uçlarını alacağım. Sivri yerlerini, çünkü diğerlerine şey diyorlar. Şimdi mesela bunu biz hiçbir şekilde damızlık olarak kullanamayız. Halepçiler için konuşuyorum tekrardan. Hayvan olarak bir şey demem. Herkes her çeşit hayvan beslenebilir. Bir Halepçiysek biz bu hayvanı hiçbir şekilde sürümüzde barındırtmamaya gerekiyor duyarız. Şu hayvan barınabilir. Şunun her şeyi bir göz rengi dışında her şeyi güzel. Bu olabilir. Şu hayvan olabilir. Şu olabilir. Ama şu hayvan olmaz arkadaşlar. Şu hayvan hiçbir şekilde Halep'e hizmet etmeyecek bir hayvandır. Yani Halep keçisine uzaktan yakından alakası yok. Şimdi bir de safkanlarımızı, oğlaklarımızı görelim. Onlar da kuzuların yanında bıraktık zaten. Onlar da güzel ayrı bir yerde duruyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi hayvanlarımızın çoğu mor, mor çalışması yapıyoruz. Yani hayvanın en iyisi mordur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bunlar da teke yemediler. Bunları yeni getirdik. Bunlar çok güzel hayvanlardı ikisi de. Her şeyiyle güzeller. Tekemiz tekelik yapacak bizde şu an devam edecek hayvanımız budur arkadaşlar. Bunun tam damızlık, her iki tarafı da damızlık. Şu hayvanımıza bakalım. Tekemiz bu arkadaşlar. Yani bunun görev yapıp yapmayacağını bilmiyorum. Bunun abisi bize, şayet olmazsa onu da kullanacağız. Şunlar da bakıyoruz. Bunlar dediğim gibi üçüzlerimizi zaten hatırlayacaksınız. Şu iki tanesi bu da zaten şöyle gelişme yapan bir arkası. Şu hayvanın kaç eşi olduğunu bilmiyorum. Bunu bir arkadaşlar aldım. O da bilmiyor zaten, o da bir yerden almış. Hayvan güzel. Kaliteli bir hayvan. <clears throat> O şekilde. <clears throat> Evet, şuna baktığımız zaman <clears throat> bu da güzel bir hayvan ama işte dediğim gibi bunlar biraz sıkıntı çekmişler zamanında. Onun için bunu toparlamaya çalışıyoruz. Eğer olursa, adam olursa ilerleyen zamanda piyasaya süreriz. İsteyen arkadaşlar da var bunları. 300'lerde arkadaşların durum bu şekil. Tam istedikleri <clears throat> süt alamadıklarından dolayı biraz gelişimleri düşük geç olur. Onun da bilgisini verelim. Şu iki eşiydi ama anası çok kaliteli bir hayvan. Bir de sahibi hiçbir şekilde süt sağmıyor. Sadece oğlak yetiştirmeye meraklısı. Onun için şu hayvanımıza gel oğlum gel. Şu hayvanı mesela adam çok iyi bakmıştı. Abi ikiz dişi de normaldi zaten. Ondan sonra şu dediğim gibi kaç eşi olduğunu bilmiyorum. Onun için buna bir şey diyemem. Şu 300 eşilerin en iyi gelişen arkadaşlar demek ki zamanında anasından uyanık davranan bu. 300'lerimizi bir arada görelim tekrardan. Biri bu. Bu zaten bir burun sıkıntısı var. Öbür tarafa her şey güzel. Bunlar ikisi de zaten birebir aynılar. Biri küpelidir, biri küpesiz. Keçimiz şu arkadaşlar bile bir tanesinden biri. Daha bunlar tekeye gelmedi dediğim gibi. Şu da şu an onların yanında saldırıya uğradıkları için ben de canım sıkıyorlar hayvanlar yesin diye oğlakların yanına koyuyorum. Bu sefer de oğlaklar eziyet ediyorlar. İşte bu keçi sıkıntısı burada iyi değil. Yani keçi her zaman avla yemliğe koyduğunuz zaman bu sıkıntıları çekersiniz. Yani onun için yemi dökeceksiniz, arkanızı döneceksiniz. Yoksa durursanız haksızlığı görünce dayanamayan bir insansanız da her dakikasında bağırı çağırmaya başlarsınız. Ya da çözüm aramaya başlarsınız. Ama dediğim gibi yaylada bir sıkıntı yok. Yaylımda hayvanlar sakinleşir. Herkes çünkü şeyde arada bir kendi birbirlerine toslarlar ama öbürü bir tarafa kaçar. Allah'ın yeri büyüktür. Evet arkadaşlar, şunları da biraz inceleme yapalım isterseniz. Hazır bakmışken. Arkadaşlar sırt sağlığı çok süper. Yani hiçbir kusuru yok. Çok güzel bir sırt sağlığı var. Boynu çok güzel arkadaşlar. Tüy yapısı tamamen Halep'in olması gereken aslında bu. Daha önce de anlattım onları. Tüy yapısı inceye yakın, kalabalık, sıkı bir tüy yapısı var arkadaşlar. Mesela şöyle anlatayım. Şu tüy yapısı da Halep ama bu biraz daha şeydir. Tam değil. Ama bunda tam kısa, ince, sık. İpek tüylü yani dedim. Kuyruğa bakıyoruz arkadaşlar, tam istediğim kuyruk yapısı bu. Bak şu kuyruk yapısı değil, şunu yandan alayım. Şu daha sıkar hayvan. Bu şekil olmayacak arkadaşlar. Şu arkadaki gibi, şu keçinin ikisi tam istediğim gibi. Yani kıvrımı eşit, sağa sola kayma yok. Ya da yapışma yok. Vücuda yapıştırmıyor.
Ondan sonra <clears throat> hayvanlar kusursuz aslında, yani bu böyle fazla kusurlar yok. Şunun biraz ağız yapısı Şami'ye yakın ama Halep'tir. Bizim için zaten biraz ağız yapısı değişik olması lazım, o şart. Şu zaten baktığın zaman kulak yapısı güzel, kafa yapısı her şeyle 10 numara bir hayvan arkadaşlar. Yani onu anlatmaya çalışayım. Hayvanın bakımları da iyi, kötü değil. Onun için de hayvandaki kendini iyi göstermiş oluyor. <clears throat> Ondan sonra yani hayvana baktığınız zaman şu sırtı arayın arkadaşlar. Şu kuyruk yapısını arayın. Ondan sonra boyun yapısını arayın. Boynu daha da uzun olabilir. Mesela bunun da boynu güzel. <clears throat> Ondan sonra gerdan olanlar var. Gerdanlı olsa daha iyi olur. Yani bunlar artı ekliyor artık. Bu kombini yakaladıktan sonra artılarını arayın. Buldukça kalitenizi yükseltin arkadaşlar. Çünkü hayvanı besliyorsunuz. Bari birine Halep keçim var dediğiniz zaman geldiğinde de bahane bulmasın yani hayvana. Bazıları da gerçekten Halep keçim var diyor. Ama Halep'le yakından uzaktan alakası olmayan hayvanlar besliyor. O şekilde anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar maşallah eksik etmeyin, hayvanlar güzeller dediğim gibi. Bu şekilde bir video olmuş olsun dedik bugün için. Yani en azından biraz daha hayvanları tanıyın. Yani şimdi her hayvanın piyasada hayvan var. Ama şu anda gitgide Haleplerin bir yerlere yerlerini bulduğunu, oturduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasada Halep, kaliteli Halep piyasada çok az. Çok azaldı daha doğrusu. Niye bunu ben de size açıklayayım. Halep'te arkadaşlar yetiştirici, alan yetiştirici bunu şey yaptı. Sabitledi, hayvanları kullanmaya başladı. Ha, ilerleyen zamanlarda çoğalacağını düşünüyorum. Ama şu anda Halep'e ihtiyacı var. Güzel hayvan için konuşuyorum. Ama şimdi mesela adamlar dediğim gibi ya hırmayı vesaireyi besleyip de ben Halep besliyorum diyen adam, öbür tarafa geçelim daha iyi anlaşılır belki, oradaki hayvanlardan biraz örnek gösterelim. Şimdi adamlar işte ben Halep besledim, Halep attım, ettim diye şey diyorlar. Bak arkadaşlar şimdi bu hayvan dediğim gibi olmasında bir sakınca yok. Güzel tekeyle de iyi işler yapar. Ama şu hayvan değil. Bu hayvanın eksikleri olur. Bakın ben bunun sütünü alıyorum. Sütü güzel. Yani ben bunu zaten bu sene kendime kullandığım bir hayvandı. Sütünden memnunum hayvanın. Hiçbir sıkıntı yok. Ama daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirdi. Ama iyi olması için bu sefer ne almış olacaktı? Piyasası daha yükselmiş, piyasa daha yüksek olması lazımdı. Şu hayvan kötü mü? Değil. O da onları aratmayacak bir hayvan. Ama nedir işte bir tık sağından solundan eksikleri var. Sütüne gelince sütü de güzeldi. Hayvanın ben bu sene de bunu da kullandım. Şu ikisini zaten kullandım ekseriyette. İki tane çebişim vardı. Sezon sonunda yani Şöyle söyleyeyim, Nisan ayından Mayıs'ta bunların ikisi zaten burayın şeyinin süt ihtiyacını, bizim evin süt ihtiyacını karşılayan hayvanlardı. Ve bize rahat rahat karşılıyordu hem peynirimizi hem yoğurdumuzu hem de süt ihtiyacımızı rahat rahat karşılıyorduk bu hayvanlardan. Tabii bu iki tane hayvandan tutup da satma olayı bizde olmuyor. Zaten biz zaten süt yönelik çalışmıyoruz. Biz sadece hayvan besliyoruz. O şekilde bazen çoğalıyorlar ama biz ağırlıklı sahiplendirmeye yönelik çalıştığımız için. İşte hayvanlar piyasadan çekilince bir arkasını yakalamamız gerektiğini söylüyorum. Onun için de mesela şöyle söyleyeyim. Şu hayvanı mesela zamanında pek alışımız yoktu, öyle söyleyeyim. Hani güzel bir hayvan ama daha iyileri vardı diye bunu almıyorduk. Ama şimdi biz bunu arıyoruz, bulamıyoruz. O dereceye geldik. Ve şimdi <clears throat> geçen gün birkaç tane paylaşım da gördüm. Öyle yüksek rakamlar. İşte 30 binler, 40 binler oğlak için vesaireler. Bu duruma geldiğine göre bu ne demek oluyor? Yani kaliteli hayvan bulmak zor olduğu anlamına geliyor. Ha, çok olsa adam hiç istemezdi. Ama aldıkları rakamları da, yani bu fiyatları almadıklarını biliyorum ama yüksek bir rakamlar aldıklarını biliyorum. Hatta ben oradayken o hayvan, yani bu kaç tane paylaşımda olan hayvanları bu rakamları alırken de yüksekti. Alan adam da yüksek aldı. Ha, satılsa da satılmasa da umurunda olmayacak bir adam olduğunu da biliyorum. Ama şimdi yani rakamlar çok büyük arkadaşlar. Yani şimdi 3 tane hayvan alacaksın, 100 bin lira para vereceksin. Keçiyi kastetmiyorum ben sadece oğlaktan bahsediyorum, çebişten bahsediyorum. Keçiye 30-35 bin lira, 40 bin lira rakamlar isteniyor. Yani şimdi olur olmazı ben bilmem. Ama ben almadım, satmadım. Yani o düşüncede olur mu olmaz mı bir şey diyemem. Yani şimdi 10 bin lira, 12, 15, yani 20'leri düşünürüz de, yani 20 lira kadar hayvan satılır, alınır bir şey demem. Ama 30-40 bin inanın yani inekle kıyaslanabilir. Uzatmayayım. Uzun lafın kısası. Yani hayvan alacaksanız güzel hayvan alın. Ha, fiyatına ben karışmam. Fiyat her türlü içinize göre hayvan bulacaksınız eminim. Ama ne diyorum, ben her zaman söylüyorum. Ben mesela şu hayvanı direkt hiç bütçem azsa şu hayvanı almam. Ben şu hayvandan da Halep çıkarmaya çalışırım. Yani tek yemi güzel bırakırım. Tabii çalışacak adam için söylüyorum ama adam bir tane zevk için almış. 20'ye de alsa, 25'e de alsa pek umurunda olmaz, bir tane için şey etmez. Alırsa adam der ki bahçede besleyeceğim. Onu ehlileştirir, yapar. Ama o şekilde dediğim gibi yani hayvanlar üzerinde güzel tekeyle düzeltilebilir. Yani çevrenize bağlı bir de. Ama şimdi mesela örnek atalım. Hiç Halep'in olmadığı bir yerde geliştirmek de biraz ağır olur. Çünkü ne de tekeyi her sene değiştirmeniz gerekebilecek. Zaman çok gidecek. Onları da hesabını yaparsınız. Ama mesela ben şöyle söyleyeyim size.
Benim tekemle şu hayvandan istediğim hayvanı çıkaracağıma kanaat getiriyorum. Neyse arkadaşlar, videom fazla uzun olmasın. Size hayırlı bereketli günler dileyelim. Bugün de böyle bir video olsun dedik. Tabi horozumuz da bizi rahat bırakmadı biraz. Onun adına da özür diliyorum. Görüşmek dileğiyle.